Uruguay'dan ithal edilen Angus cinsi boğalar kaçtı. Ekipler onları yakalamak için 7 saat uğraştı. Kimi uyuşturucu iğneyle vuruldu, kimine kement atıldı efendim. Kameralara ilginç görüntüler yansıdı.
Anguslar firar etti, kovalamaca saatlerce sürdü. Ne halat fayda etti ne de sakinleştirici iğne.
Çabuk çabuk, bir tanesi düştü.
Uruguay'dan geçtiğimiz hafta ithal edilen Angus cinsi boğalardan bir kısmı Erzurum'daki yeni sahiplerine teslim edildi. Ancak yeni sahipleri ahırın kapısını açık unutunca 26'sı kaçtı. Sahipleri kendi çabalarıyla yakalayamayınca hem komşularından hem de belediyeden yardım istedi. Köyün merasında tam bir kovalamaca başladı ama boğaları yakalamak pek de kolay değildi.
Bunlar açık olarak beslenen hayvanlar. Kaçtılar. Biz de arazide yakalamaya çalıştık.
Belediye görevlileri sakinleştirici iğnelerle boğaları vurdu ama kimi iğnelerden kaçmayı da başardı. Halatla verilen çabada işe yaramadı. Zaman zamansa kuyruğundan tutulan boğalar kendilerini tutanları sürükledi. 7 saat sürdü kovalamaca, 2 boğa telef oldu, 24'ü ise yakalandı.